Arkadaşlar, e, herkese hayırlı günler diliyorum. Şu anda Nevşehir Hacı Bektaş ilçesindeyiz. E, burada Bahri amcamızın bir bağ evi var ve buranın televizyon, aydınlatma, e, mini boy bir buzdolabı çalıştıran sistem e, teslimatını yaptık. üç tane iki yüz beş watt monokristal panel kullandık burada. Şimdi birazdan da içeriği göstereceğim size. E, panel bağlantı şeklimiz bu şekilde. Güneşin doğuşundan batışına kadar en maksimum noktada alacak şekilde montajını yaptık. Şimdi evet, içeriye doğru giriyoruz. Sistemin kurulduğu yere doğru geçelim. Evet. İnvertörümüz burada. üç tane yüz amper akümüz burada. Ee, bir tane de lambamızı bağladık. Şu anda buraya iç tesisat yapılacak. Ee, biz şu an emaneten bir tane lamba bağlantısı yapıp müşteriye teslimatını yaptık. Mutlu ve sağlıklı günlerde kullanması dileklerimizle herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.